Bugün sizi modern iş dünyasının her yönüyle kazanç merkezi olan Avcılar Workspace'te tanıştırıyoruz. İster işinizi büyütmek, ister yatırım yapmak için Avcılar Workspace sizlere benzersiz ve yüksek yatırım getirisi sunan fırsatlar vaat ediyor. Avcılar Workspace, ofis, rezidans ve çarşıdan oluşuyor. Avcılar Workspace, İzmir Karşıyaka'da, Medical Point Hastanesi'nin yanında, Girne Bulvarı'nın üzerinde yatırım değeri yüksek bölgede yer alıyor. Ana yollar ve çevre yollarının kesiştiği bu noktada toplu taşıma, okullar ve alışveriş merkezlerine yürüme mesafesinde bir konumda bulunuyor. Avcılar Workspace'in çarpıcı mimarisi ve dikkat çekici hatları hem iş hem de yaşam alanınızı zenginleştiriyor. elli metrekareden bin metrekareye kadar ofis seçenekleri her boyutta işletme için farklı özelliklerde ofisler sunarak küçük ya da büyük tüm işletmelerin ihtiyaçlarına uyum sağlıyor. Avcılar'ın en yenilikçi çözümü Flex Space sistemi ilk kez Workspace'te kullanılıyor. Bu sistem server odaları, toplantı odaları, lobi, kafe ve dinlenme alanları gibi birçok farklı amaç için kullanabileceğiniz alanlar sunuyor. Ofisiniz ihtiyacınız olduğunda ihtiyacınız kadar büyüyor. Böylece kullanmadığınız alanlar için maliyet avantajı sağlıyorsunuz. Yatırım yapmak isteyenler için Avcılar Workspace cazip fırsatlar sunuyor ve on yıldan daha kısa sürede yatırımınızın karşılığını alabilirsiniz. Avcılar Workspace, konumu, yüksek kira getirisi, yenilikçi çalışma alanları, sosyal alanları ve esnek çözümleriyle yatırımcılar için kazanç merkezi. Bizimle iletişime geçin, detaylı bilgi alın.